Merhaba, ben Barbie. Hayatıma hoş geldin. Benimle ve arkadaşlarımla yeni maceralara hazırsanız, hadi başlayalım.
Merhabalar. Öncelikle gördüğünüz gibi iki tane çok yıpranmış, saçları kendinden geçmiş bebeklerim var. Bugün beraber bunları yenileyeceğiz. Saçları kötü kesilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi kıyafetlerini çıkartalım. Kıyafetleri oldukça demode. Evet, şimdi bir kap suyumuz var. İçine şampuan ya da Pril koyabilirsiniz. Ben şampuan koydum. Bebekleri güzelce yıkayacağız. Benim bebeklerimde çok fazla leke ya da boya yoktu üzerinde ama yine de ben birazdan göreceğiniz gibi fırçalayacağım bebeklerimi. Ama sizinkilerde çok fazla leke varsa bebeğin yüzüne değdirmeden aseton kullanabilirsiniz lekeleri çıkartmak için. Her yerini güzelce fırçalıyorum tertemiz olsun diye. Yüzünü de fırçalıyorum. Her yerini fırçalıyorum çünkü dediğim gibi sadece şampuan koydum içine suyun. Evet, şimdi bebeklerimi kurulayacağım. Kontrol edeceğim herhangi bir yerinde bir leke var mı? Evet, şimdi bir kap kaynar suyum var. Bunun içine bir kapak yumuşatıcı koyacağım. Siz dikkat edin kaynayan suya. Benim elim alıştığı için dokunabiliyorum. Bebeklerimizin saçlarını defalarca içine batıracağız, çıkaracağız. Saçlarının yumuşaması için. Bu saç kreminden çok daha etkili bir yöntem. Bunu defalarca tekrarlıyorum dediğim gibi.
Bu işlemden sonra bebeklerimi kenara alıyorum. Saçlarını taramaya başlıyorum. Önce kısa saçlı bebeğimden başlayacağım çünkü onun saçını daha kolay açacağımı düşünüyorum. Saçları gerçekten düğüm olmuş. Ben artık küçük tarağı bıraktım. Tangle Teezer'la taramaya başladım. Siz de hangisi işinize kolay geliyorsa öyle devam edebilirsiniz. Şimdi çok zorlu bir saç olan, sanırım bu saç yanmış. Bu saçla devam edeceğim. Ama yumuşacık olana kadar, tamamen düzelene kadar taramaya devam edeceğim. Böyle kat kat ayırarak tararsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Evet, şimdi bebeklerimin saçlarını taradım. Tekrardan yumuşatıcının olduğu suya birkaç defa batırıyorum. Bebeklerimin saçlarını duruladım. Şimdi tekrar kaynar suya koyuyorum ki düz bir şekilde kuruyabilsin. Evet, defalarca batırıyorum kaynar suyun içine. Şimdi saçlarına lastik geçireceğim düz bir şekilde kuruyabilmesi için. İlk bebeğime geçirmiştim. İkincisini göstereyim size. Evet, buna da geçirdim. Böyle birkaç saat bırakırsanız bebeğinizin saçı kendiliğinden kuruyacaktır ama ben bekleyemediğim için saç kurutma makinesiyle kurutmaya başlıyorum. Siz herhangi bir düzleştirici maşa gibi bir alet kullanacaksanız çok iyi kurumasına dikkat edin. Ben kullanmayacağım. Tamamen doğal hali üzerinden şekillendireceğim için nemli kalması benim için çok problem değil. Evet, bu bebeğimin saçıyla başlıyorum şimdi. İki yandan kıvırıyorum, arkada birleştiriyorum. Bu modeli çok seviyorum. Şimdi güzelce giydirelim. Spor bir tayt giydiriyorum altına. Spor ayakkabılar giydiriyorum. Koluna bir çanta takacağım. Saçına da tacını takacağım. Çok güzel oldu. Şimdi biraz allık sürelim. Bebeklere allık sürmeyi çok seviyorum. Çünkü yüzlerine çok güzel bir ışıltı katıyor.
Şimdi diğer bebeğime geçiyorum. Saçları çok kısa ve yanlış kesimli olduğu için küçük fırçayla ve fön makinesiyle biraz düz kurutmaya çalışıyorum. Arkadan bağlayacağım. Bu modeli çok severim. Günlük hayatımda da hep bu saçı yaparım. Yüzü çok güzel olan bir bebek ve bu saç ona bence çok yakıştı. Evet, şimdi ona tatlı pembe bir elbise giydiriyorum. Pembe ayakkabılar giydireceğim. Gözüne güzel bir gözlük takalım. İşte bebeklerimin son hali. Ah, bir şey unuttum. Sana da biraz allık sürsek fena olmaz. Hey, biz çok güzel olduk. Kendinize çok iyi bakın.